Uyandım ben Doğan.
Berat abi ben N19'dayım. Limanda mı eritim yapsam Aydın'a gitsem mi ya? Burada yanımda büyük bez var.
Bir dakika.
Ben de limandayım.
N19. Ben de kill çekeyim, belki orada doğurum.
Limana geliyorum ben. Mustafa üzerim çok dolu benim. Ne atabilirim? Şunu alabilirsin bak.
Bana şey at, odun at sadece.
Odun da attım.
Ben yay bastım. Taş var mı?
Okum yok bana. Aynen ben de onu diyecektim. Kemik okum var biraz alabilirsin bak.
Hah at, hiç yoktan iyidir.
Al. Biraz daha aşağı bakayım. Yarı yarıya böldüm vallahi yok.
Aha ikisi de orada Doğan.
Ooo, Rivalı.
Tamam geri oyna biraz. Geri oyna.
Abi bir odun kasıyor biri vuruyor.
Oğlum.
Hadi. Body attım birine de. Odun kasan kasıyor. Demek ki silahı yok birinin abi oynarız.
Yakın oynama da.
O oynuyor. Pumpkin'ı var yakın girme.
Aynen aynen.
Eve girermiş gibi yapıyorum ben sağlıyorum baya.
Bot da var arkanda, dikkat et. Eve girme, eve girme, eve girme.
He.
Pop shotgun'ı var.
Kapatma. Aa kapatıyor kapatıyor sokma.
Dur dur. Body.
Yedim ben bekle.
Ben de yedim de.
23 canım var bekle benden
Geri oyna geri, pop shotgun'ı var, kapattı.
Kapatıyor kapatıyor.
Dur dur dur, sakın açma. Lan oğlum. Ya Doğan.
Öl.
Anlamıyor musun oğlum?
Neyse kaldırırsın bu arada. Bakıyor.
Body.
Kaldırırsın beni sağda. Kalktın mı?
Kalkıyorsun dur.
Kapattı ya kapattı.
Kalktın kalk. Kaçalım. Kalk kalk kalk.
Arbeşini aldım.
Aldım aldım. Kalk kalk kalk.
Buraya yatak attım ne olur ne olmaz.
Bot var, dikkat et. Şuraya bir at ilk önce. Hı. Oraya bir düz at, sonra oradan da oraya at. Üçgen. Heh. Tamam. Sıra de
Emre'sin değil mi? Bak TP attım.
Kaç kere kullanılabiliyor?
aç.
2.
2 dakika.
Kabul ettim.
Kaç dakikada bir?
Oo, oo. Aldım Bremen. Eyvallah Bremen, eyvallah.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Çekil Ato.
Bekle. Koydum.
Açtık.
Koydum.
Hı, saldırın.
Çıkartalım şunu çıkartalım.
Azmat.
Aa, konserve.
Nice.
Şey metal gözlük bunu alın.
Aa SMG dikey mazgal sapli.
Rivo çıkarttım.
Metal gözlük var. Metal gözlük var şunu da alın. Toplayın abi ben çok doluyum.
Benim üstümde doldu. Doğan al şunları açsın.
Doluyum ben fullüm. Kurda var bende.
Mustafa.
Kurda alabilirim.
Al bunu. Al bunu tak. Al hurda. Sapli falan çıktı.
Ben üstümü boşaltayım da bir karakola gideyim geleyim.
Bunlar böyle, hazır mısınız?
Abi hazırım. Revo aldı değil mi?
Evde.
Ben aldım.
Öldü bir.
Geldim. İki var. Kestim birini. Kestim birini ben öldüm. Biri daha var aşağıda. Kestim birini ben.
İki kişi gitmiş.
Bir kestim ben geliyorum.
Doğa arkanda Ejder.
Berat abi bir kestim geliyor.
Headshot.
Berat abi ne tutmuşsun oraya doğru vurursunuz.
Köser şu altta adam var bak. Aa raşlamış. Ah öldüm. Sur atamadım.
Köser bizden mi? Ejder geri oyna, silah var.
Ejder de öldü.
Çok ortada kaldık ya.
Abi orada iki kestim ben burada.
Daha bura iyi ya. Bura 10 numara bak. Şu var ya üf, cayır cayır gel buraya atak.
Var ya. Evde şey yok.
2 body. 3 düştü.
Adamsınız. Tamam, ben loot'a gidiyorum.
AK'yi lootluyorum ben.
Bu AK'liydi galiba.
Şu AK'li. Düşürdüm bunu.
AK'li kesmiş sizi. Yataktan dolmuş geliyordu buraya. Kestim onu.
Bolt AK aldım.
Aga AK şey demiş. Ben setini de alıyorum. Seti bana sal. Tamam.
Tamam mı? Geri çekilelim hadi.
Tamam, AK de aldık. Da hani ne bileyim.
AK'yi de aldık.
Sesi duymamış mıydı?
Beleş.
Oo.
Aa gördüm. Açıkta boltla sıkacağım.
Görüyorum.
Köser MP5'im varsa rahat var.
Body. Bolt body.
Ne?
Gel.
30 vuruyor da. Ejder sanki AK'li gördüm sanki ben. K10 tarafı.
Benim
Dedim ya.
Aa gördüm. Arkamdayım. Nerede lan?
arkam değil, önüm.
Ay yiyorum. Göremedim daha.
Farkındayım, benim ön tarafımda.
Oraya geç.
Burada bir yerde.
Fırına.
Benim ön tarafımda direkt o attığım surlar var ya, oranın önündeler hemen.
Aa gördüm taşlar.
Arkadaki taşta gördüm.
Sola açılan vardı bu arada, bilginiz olsun. Solda ağaçlıklara girdi.
O onu öldürmedin mi? Bir tane düştü orada.
Düştü mü?
Evet.
Kim düşürdü ya? Ben mi düşürdüm?
Aa önümde. Naked lan o? Beat attım.
Evet.
Bu arada kutudan ses beleş.
Geldim.
Naked o.
5 ve de önceden silah.
Burada. Öldü.
Öldü.
Solda vardı. Bunun haricinde solda vardı.
Soldakini öldürdün işte. Ha bak lootluyor onu Ejder.
Hı. Ben ne ara vurdum la onu?
Sen mi vurdun, Ejder mi vurdu? Kim vurdu bilmiyorum.
Valla ben buna vuruyordum. O esnada sur attım. Oyunum tekledi diye.
Metal mi o? Aa, öndeki metal gibi. Vurayım mı?
Aynen.
4 vurdum birine.
Düştü biri.
Düştü biri.
Headshot, o da dead.
Yeni başlamış şunlar ya yok.
Yo yo. Arbaletliler miydi?
YouTuber diyecektim, sen YouTuber'sın.
Neyi var?
Oo, bir şeyler var ya.
Çek mi bakayım?
Çekmiyorum da bir şeyler var. Kurdasını aldım.
He, taşı al. Belki şey base atarız.
Oo.
Neyi var?
172 burada,
Oo.
Ya
172 burada.
Çek.
bu
Benim üzerim fullenmiş mi
Yeteneği.
Metal Base var.
ben?
Metal Base'e girebiliriz.
İşte orasıydı eskiden.
Sülfür al.
Yok tek kat lan. Yanımızda.
Bakayım. Geldim.
Büyük sur var da alamıyorum ya.
Hadi yine hemen girelim.
Nere?
Kapısı açık ama.
Bak. Yavaş yavaş.
Oo, yaklaştım.
Çekil.
Giriyorum şimdi. Elbise bekle.
Bakayım bir neyi.
Yok shotgun var bekle. Var. Kırdım.
Sonunda.
Oo kükürt var fırında bak. Work 3 var. Droplamışlar, full kükürt var yerde. Aldım. Vallahi itemlere bak.
Aa, Speedy Gonzales. Abi ben bunları tanıyorum.
Abi itemlere bak. Bu arada üzerime bak. Kükürtler çıktı Berat.
Oo, TC de iyi.
Şuna bak, şuna bak. Şunlar çıktı Berat abi.
Alamıyorum ki. 6K mı kaç K alamıyorum.
12K kükürt
Şey çok iyi. Oh, burada çok iyi. Roket atarı var.
droplamışlar.
De alamıyorum ki hiçbir şeyi.
Bekle ben koyuyorum üzerime, şuraya alacağım.
2 konserve aldım.
M90'i falan droplamışlar bir de, Allah bilir neler silindi abi.
Dur. Kömür de var baya.
Ben de tam her zaman denk geldi.
Tehlikeli madde gitsin.
Aga gelin hemen başka eve.
Gel sen şunları çeksene be. 2 yarı oto var bak. Alalım. Sülfür.
Dedim abi bilgisayar çıksın biriniz.
Onlara ben...
Sen gel kanka. Şunları çek. 560 yakıt. Önemliydi, çek.
Aha. PM yok ki bende Berat abi, sen aldın elimden.
Kim sıkıyor be?
Bende var var, gel. Dur sönsün.
Bekle giriyorum bekle.
Trap olabilir, dikkat et.
Yok yok. Bomboş ama hepsi.
Öyle mi?
Aynen öyle. Bomboş.
Tamam at burada.
Eski ev.
Şunları da at abi.
Kapama burayı hiç.
Droplu abi.
Şöyle at abi şunları.
Karakolun ilerisinde base varsa onlara girelim ya.
Aynen doldur onlar.
TC de mi boş? Ha.
Bomboş. İki ataş.
Bir kodlok atabilir miyiz acaba? Var mı TC?
Hiç önemseme, hiç önemseme bence.
İyi, hani almasınlar diye. Hadi gidelim.
Ne çabuk kırıldı lan.
Devam et. Reload at.
Ben bu arada bir şey diyeyim. Benim base'imden büyük base yapan yok.
Ne?
Bu base'i de gördükten sonra bir yok.
Çok güzel lag var bende. Reload demiyorum.
Bir an oldu sandım. Aha.
Raid atıyorlar 160.
Ona gidelim bu arada. İki kere beklemeye gerek yok.
Girdim. Oh adam onlar.
Düştü.
Bir yerde attım birine.
Düştü.
Dolu, bayağı dolu bu arada.
Bir dakika. Girme girme.
Girme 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 girme.
SMG.
Double dead biri.
Tamam.
Bir dakika bekle bekle bekle, girme girme.
Gireyim mi? M5'im ben. Bir tane.
Double double o da dead. Girme daha double o da dead.
Abi lütfen silahları çek.
Nice.
Yataktan da olacaklar, silahları çek.
Doğru.
Ben
Headshot body o da dead.
Uuu, bayağı dolu.
Aga online'larmış.
Bayağı.
Çıt çıkarmadılar biliyor musunuz?
online'lanmış. Harbi harbi. Çabuk çabuk.
Bu arada double yediler.
Siz yapın, dışarıdan koru.
Aleti çeksenize, alet çekin.
Adam da orada.
Oldu mu?
Loot'u çekme, evi. Loot'u çekme, çekme, evi kapat.
Çekmiyor. Evi shield'layacağım. Double door mu istiyordu bura?
Bilmiyorum da.
Aha, double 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 double.
Double door mu? Tamam. 10-25.
Lan kodlok atsana normale. Aa, biri geldi.
Abi at hadi çıkalım
Kardeş bir dakika, vurma
Buyur.
ya.
vurma bir saniye bekle.
Tamam, vurmayacağım vurmayacağım. Buyur.
Oğlum 10 dakika oldu başlayalı.
Söyle lan.
Bizim buldunuz bula bula lan.
Gel lan harbi veriyoruz. Gel lan harbi
Ayıp.
Vallahi <laughs> al al.
veriyoruz. Al adamsın gel.
Harbi ayıp size ya.
Gel barutları alıyoruz bak. Al al
Köser bir dakika.
La
al. Kitle evini.
Tamam. Alın lootları.
Kitle evini.
Al al.
Al al.
Al al.
Al al.
Al al.
Şifre 1025. Şifre 1025.
Kitle evini kitle.
Şifre 1025. Al al.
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 vallahi ayıp. Yo, rage quit attı zaten.
Şifre koymadım. Şifre koymadım.
Al görüşürüz.
Şifre koymadım.
Al görüşürüz.
Şifre koymadım. Al.
Öldüm öldüm öldüm.
Makrolar geldi kardeş. Gir bu iş.
Sen de mi öldün?
Kullanıyor. Evet.
Bekle, ben ölmedim. Ben ölmedim.
Kullanıyor ama kullanmıyorum diyor.
Nasıl öldük oğlum? La Sefa.
Beni de görmüş. Beni de görmüş. Oo, bu ne lan, bu ne? Double. Double yedim.
Oğlum.
Şimdi arkadaşlarını banlamıyor bak.
La Sefa. Oğlum.
Arkadaşlarını banlamıyor.
Bu ne lan?